Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok kolay. Sadece kenar kısımlarına biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yani kenar kısımlarında e, birkaç tane püf noktası var. Ortaları zaten çok basit olacak. O yüzden lütfen videoyu e, ileriye sarmadan izleyin ki sonrasında bir yanlışlık olmasın yapacak olduğunuz örgüde. E, ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Fakat sizler değişik örgülerde de kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. E, şal modeli yapabilirsiniz. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Bayan yelek, bayan yelek modeli, çeyizlik yelek modeli. Ee, çok hoş olacaktır arkadaşlar. Evet, dilerseniz hemen modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle gelişi güzel zincirlerimi çekeceğim arkadaşlar. Modelimi zincir üzerine kuracağım. Ee, dilerseniz sizler trabzanda yapabilirsiniz. Fakat ben e, zincir üzerine göstereceğim. Küçük bir parça göstereceğim arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre E, ayarlayabilirsiniz zincirinizi. Evet, ben zincirimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz de yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Abonelik tamamen ücretsizdir. Onu da belirtmek isterim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bir emoji dahi de olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Evet, benim için bu kadar zincir ideal. Dediğim gibi ben küçük parça göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en son zincirimden tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Tutmuş olduğum yere batarak iki de çıkmış olduğum trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar giriyorum. Yine trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Bakın aynı zincirin içerisine üçüncü trabzanımı da yapıyorum ve iki de çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu batmış olduğum zincirim. Bu zincirimin sağ tarafından bakın birinci değil ikinci zincirimin içerisine batıyorum. Görüyorsunuz zaten kameradan.
Pardon, burada zincir çekeceğiz arkadaşlar. üç tane trabzan yaptıktan sonra bakın üç tane trabzan yapıyorum. bir iki tane zincir çektim. Tığımın başını dolayarak birinci değil ikinci zincirimin içerisine giriyorum ve aynı yere üç tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde hiç tığımın başını dolamadan bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine sabitliyorum arkadaşlar. Böyle bakın. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içerisine girdim. Ve yine üç seferde üç tane trabzan yapıyorum. iki seferde çıktım. üç trabzan yapıyorum. Aynı noktaya tığımın başını doladım. Bakın gerideki bu sağ taraftaki birinci değil ikinci zincirin içerisine giriyorum. Şu zincirlerimi unutuyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Aynı noktaya yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine sabitliyorum. Bu şekilde tığımın başını doladım. Bakın. Şöyle kameramı sabitleyeyim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içerisine girdim arkadaşlar. üç seferde üç tane trabzan yapıyorum. iki ve üç. üç tane trabzandan sonra bir, iki tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Geriye dönüyorum. bir, iki, ikinci zincirin içerisine giriyorum. Ve üçte çıktım. üç de diyorum. Pardon, üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bu modele midye kabuğu modeli deniyormuş arkadaşlar. İsmi öyleymiş yani, ben daha yeni duydum. <clears throat> Fakat muhteşem bir e, model arkadaşlar. Ben çok beğendim modeli. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içerisine giriyorum. Ve hızlıca trabzanlarımı yapıyorum.
Trabzanları üçte de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. İki tane zincir çektikten sonra tığımın başını doluyorum. Bakın birinci değil ikinci zincirin içerisine batıyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. Bakın bu sıramızı bu şekilde devam ettirelim lütfen. Evet arkadaşlar, bakın modelimi ben tamamladım. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi buraya tekrar yine aynı model koyacağız ama gene sizlere göstermek istedim. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içerisine geldim. Ya da model koymayalım arkadaşlar çünkü yer kalmayacak. Ee, zaten bitimi bu şekilde olması lazım. Yani en son üç tane trabzanı yapıp sabitliyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sıranın son bitimi bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Evet, modelimi çevirdim. Şimdi bir üst sırayı yapabilmek için, tekrar model koyabilmek için yuvalar yapacağız. Buradaki iki tane zincir çekmiş olduğum noktaya geliyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. İki modelin arasına bakın bu şekilde batıyorum. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın iki model arası, iki tane zincir çekmiş olduğum yere battım. bir, iki, üç zincir, tığımın başını doladım. İki model arasına trabzanımı yaptım. Şöyle bakın. Şu an yuvalar yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bir üst sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın son kısma kadar geldim ben. Burada tığımın başını doluyorum. Pardon, bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Şuradaki zincirimin tepesine batarak buraya bir kenar trabzanı yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir, iki, üç, üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. dört olsun, dört tane çekelim. Tığımın başını doluyorum. Şimdi bu kenara yarım model koyacağız. Modellerim yer değiştirecek arkadaşlar şimdi. Tam bu dibe, trabzanın dibine batıyorum buraya. Baştaki zincirim hariç üç tane trabzan yapacağım. Çünkü buradaki modelimin yarısı üç tane trabzan oluyor. Yani zincirimle beraber dört tane olmuş olacak. Hiç zincir çekmeden hemen bakın bu tepeye batıyorum. Sabitledim. Tığımın başını doluyorum. Burada gördüğünüz gibi trabzanın hem sağında hem solunda ikişer tane yuva var. Öncelikle sol tarafına giriyorum. Şu tarafa. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir, tığımın başını doluyorum. Sağ taraftaki yuvaya geliyorum. Aynı şekilde üç tane trabzanımı yapıyorum. Ve tam bu tepeye sık iğne olacak şekilde sabitledim. Tığımın başını doluyorum. Bakın öncelikle şuradaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç. iki tane zincir, tığımın başını doluyorum. Bir önceki yuvaya geri geliyorum ve üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde çapraz bir görüntü olmuş oluyor. Evet, böyle sabitledim. Sıramızın sonuna kadar böyle yapalım arkadaşlar. Sıranın sonunda buluşacağız. Oraya kadar değişik bir işlemimiz yok. Sıramızın sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın son kısmına kadar yaptım ve geldim. Burada tığımın başını doluyorum. Buradaki zincirimden sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine giriyorum. bir, aynı yere, iki, aynı yere üç tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekip aynı yere tekrar batarak bir tane de kenar trabzanı yapıyorum. Bu şekilde buraya da bir yarım model yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Geriye döndüm. Tığımın başını doluyorum. Bakın bu iki model arasına girerek trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç tane zincir, ikisinin arasına giriyorum. bir, iki, üç zincir. Bu iki model arasına trabzan. bir, iki, üç zincir. Bakın. Bu şekilde sıramın sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar geldim. Burada en sonuna da şöyle bakın batıyorum ve sık iğne olacak şekilde sabitledim. Görüyorsunuz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve çevirdim modelimi. Tığın başını doladım. Hemen bakın burada modelimi koymaya başlıyorum. Görüyorsunuz iki tane yuvam var. Hızlıca hemen modelimi koyuyorum. İki tane zincir çektim. Hemen diğer yanına da. Evet bakın hemen bu tepeye sabitliyorum. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna kadar modelimizi bu şekilde yapalım. Son tarafta buluşalım arkadaşlar. Videoyu çok uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum çünkü. Evet. Sonuna kadar yapalım. Son tarafta buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın en son modelimi de yaptım. Şimdi bunu da böyle buradaki zincirimin içerisine sabitliyorum. Şöyle bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geriye çevirdim ve buraya tepeye batıyorum. bir, iki, üç zincir. Şu araya trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir tepeye, bir, iki, üç zincir araya. Sıramızı bu şekilde yapalım. Kenar kısmına tekrardan gösterelim. Evet, sonuna kadar geldim arkadaşlar. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak bakın tam bu dibe batıyorum ve iki de çıktığım trabzanımı yapıyorum. Yine e, yuvalarımı koydum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Artık model kendini tamamen tekrarlıyor arkadaşlar. Yine yarım model koyacağız. Bu sırada olduğu gibi bir sıra yarım model, bir sıra tam model olacak şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ee, takıldığınız yerlere tekrar tekrar video açıp izleyebilirsiniz.
Ağır çekim ya da hızlı çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağ üst köşede ayarı var, yapabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz zincirimle beraber dört tane e, trabzan oldu. Şimdi e, tığımı direkt buraya sabitliyorum. Tığımın başını doladım. Bakın bu iki yuvanın arasına giriyorum. Hızlıca yine modelimi yapıyorum. Evet, bu şekilde modelimi yaptıktan sonra yine buraya sabitliyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. En son tekrardan bir göstereyim. Sonrasında modelimi büyüteceğim ben. Evet arkadaşlar, bakın ben sonuna kadar geldim. Şöyle modeli de bir göstereyim. Beyaz da parlamasın. Şimdi tığın başını doluyorum. Burada bakın bir, iki, üçüncü zincirin içerisine giriyorum ve üç tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekip tekrar bir trabzan daha yapıyorum ki kenar trabzanım olsun. Evet. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Bakın buraya batıyorum. üç zincir buraya girdim. Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar modelim. Şimdi modelimi ben sizler için biraz daha büyüteceğim. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha yaptım. Tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modeli oldu. Dediğim gibi ister yelek modeli yapın, ister battaniye modeli yapın, ister şal modeli yapın. E, hepsine de çok güzel olabilecek bir örgü modeli arkadaşlar. Şöyle arkasında göstermek istiyorum sizlere. Kolaydan da kolay, basitin de basiti, muhteşem bir örgü modeli gösterdik bugün arkadaşlar. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.